Açmayacak mısın?
Şirketten arıyorlar. Bu büyülü anı hiç kimsenin bozmasına izin veremem. Nasıl olsa oraya gideceğiz. Beklesin biraz daha.
Ya ama ısrarla çaldırdıklarına göre işle ilgili önemli bir şey olabilir.
Klasik Tarık Sayar tavrı. İş söz konusu olduğu zaman taviz verilmez. Açıyorum. Efendim?
Tarık bir kere yemeğe getirmişti beni buraya.
Ana ne şatafat bir yer burası. Burada yemek yemek için bir servet ödemek lazım. Aa, bak Tarık eniştem de buradaymış. Tek başına oturuyor işte. Adam çalışıyor diye demediğin laf kalmadı. Bak yemeğe gelmiş. Ay üf, tek başına da yemek mi yenir canım? İnsanın canı istemez vallahi. Hadi gel biz de gidelim de birlikte yeriz.
Esma dur olmaz. Ee, şey şimdi rahatsız etmeyelim adamı.
Ay sen de bir hoşsun yani Sıla. İnsan karısından rahatsız olur mu hiç? Gör bak seni görünce nasıl sevinecek.
Esma.
Hayatım, birkaç imza için şirkete dönmem gerekiyormuş. Ama eğer kahve içelim dersen hayır demem.
Olsun olsun, bekletmeyelim. Kahveleri şirkette içeriz artık.
Peki. Hayatım, çok güzel bir gündü. Her şey için teşekkür ederim.